Bir de şöyle çekelim.
Ay yeter Defne ya. Sağdan soldan aşağıdan yukarıdan yeter selfie selfie.
Ya ne olur kurban olayım şunu da çekelim bak.
İçim şişti içim.
Tamam bak şu açıdan çekelim bitecek tamam mı? Hadi gel. Gel. Bunlardan sonra aralarından en güzel olanı seçeceğim ben ya.
Hı hı. Tamam.
Ay.
Selam Defne. Müdür beyin yaptığı sunumun bir kopyası sende varsa verebilir misin?
Selam. Evet tabii e, tabii tabii. Tabii. Ay nereye koydum U S B'yi? Şimdi ay telefon.
Ay Defne neredesin sen ya? Ağaç oldun burada.
Ya kusura bakma ne olursun Ebru ya. İda- biraz daha idare etsene. beş dakikaya çıkıyorum evden tamam. Hadi bay bay.
Ay Defne bir de şu açıdan çekelim mi şöyle?
Hayır hayır hiç sol taraftan olmaz. Ben hep sağ taraftan çekiliyorum. Öyle daha iyi.
Nasıl hep sağdan mı çekiyorsun hep?
Evet. Bak mesela şöyle tutuyorsun. Dudağı da biraz büküyorum. Gözleri de kısıyorum hafiften. Bak on numara. Selam.
Selam. Aa sen saçını mı boyattın ya?
Yok kız, on üç senedir aynı modeli kullanıyorum.
Hmm, bir değişik geldin gözüme de. Aslında var ya kızılı falan sana çok yakışır.
Yok be aman aman Allah korusun ben hiç öyle maceralara giremem.
Ay niye ya?
Korkarım ben. Ebru sana bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bu Yiğit var ya öğlen yemeğinde beni kesiyordu.
Ya saçmalama Allah aşkına, bütün şirketin kızları ona asılıyor yani. Sen biraz alçaktan uç bence.
Ya gerçekten çirkin şansı denen şey varsa ve Yiğit bana abayı yakmışsa?
E, rüyanda görürsün Defne.
Göreceğiz bakalım ilerleyen zamanlarda rüya mı gerçek mi? Bakayım. Ay bunları hemen yükleyeyim ya. Ben bu pozlardan daha çok çekeyim. Baksana ne kadar tatlı çıkmışım ya. Ya acaba benim burnumu mu büyük buluyorlar? Yoksa komple çirkin mi buluyorlar? Yani aslında o kadar da kötü değilim yani. Üf, hay Allah ya. Ne düşünüyorlar acaba hakkımda? Acaba gözlerimi büyük buluyorlar? Ya Erdem, kendimi senin yanında o kadar rahat hissediyorum ki ya.
Canım benim. Aynen ben de. Ben de aynı duygulardayım.
Yani var ya bana sevgini aşırı derecede hissettiriyorsun ya.
Canım benim.
İyi ki varsın. Tamam mıyız? Şeyda sen yanıma gelsene. Sen şöyle geç.
Tamam arkadaşım.
Gel. Selam.
Hmm. Aa ne haber ya sen saçını mı boyattın?
Yok be saçmalama. on üç yıldır aynı. Hiç değiştiremem.
Hmm, bir değişik geldin gözüme de aslında var ya kızılı falan yapsan sana çok yakışır.
Onu sonra söyleyecektin. Şimdi mi söyleyecekti? Ben ne ben ne yapacağım?
Ben ne zaman söyleyeceğimi bilirim tamam mı? Ucuz. Çık!
Tamam. Ay nereye koydum U S B'yi?
<laughs> Ben de bir garipleştim. Ne yapayım yani yanında? Nasıl?
Aşırı derecede hissettiriyorsun ya.
Canım benim.
İyi ki varsın.